Bakayım.
Ben sokayım istiyorsan. Bak drift atmanın cezası yüz kırk milyar ha.
He?
Öndeki taksiyi takip et. Sağa dön, sağa dön, sağa dön, la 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 la, sağa dön la. İlla elini almana gerek yok yani.
Benim telefon olmayınca açmaz şimdi. Alo. Selamünaleyküm.
Bak drift atmanın cezası yüz kırk milyar ha.
Oğlum trip mi bu? Hıyarlık yapma ya.
Drift, drift ne tribi?
Drift ne?
Drift işte drift. Dede istersen boşa alma, ben ineyim iteyim senin arabayı ya. Ha? İneyim bak. Bindiğim gibi inerim bak. Ben seksen kilometre süratte arabaya binebiliyorum. İne, ine de biliyorum.
Gerçek.
Tabii.
Gerçekten mi diyorum? Tamam in de git.
Ben tavuk gibi yarı kuş uçuyorum.
İn de git hadi. Şimdi biz oraya girebileceğiz mi?
Girersin, niye giremiyorsun?
Bakayım.
Ben sokayım istiyorsan.
Neresi?
Tamam anladım. Ben sokayım diyorum, in aşağı diyor. İyi günler beyefendi.
Sağ ol abi.
Ne iş yapıyorsunuz?
Çekil elmi işim var çekil.
Merhaba.
Ay, ay. Lan nereden çıktın sen?
Sen nereden çıktıysan oradan çıktın.
Babanın adı ne?
Musa.
Benimki Ramazan.
Yani.
Yanisi var mı? Nereden çıktıysan diyor.
Aşağı yukarı benzer şeyler yani.
O zaman sen de Ramazan'ın oğlu ol, olur mu?
Bu saatten sonra.
Bu saati maati yok.
Malı var mı Ramazan'ın?
Var.
Kaç dönüm?
A- aşağı inme.
Aşağı niye inmiyorum?
Yok. Ay.
Oğlum bu gizli işler mi yapıyor? Ne yapıyor anasını satayım? Bakacağız.